Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Oğlak ve yükselen oğlakların Aralık ayında neler yaşayabileceğine dair öngörülerde bulunmaya çalışacağız hep birlikte. Evet. Nazarınız kenarda sizi bekliyor olarak gözüküyor. Fincanın dışına kadar taştı. Oo. Bayağı yoğun bir gündeminiz var. Dışarıdan gelen üç tane arkası arkasına gelen haberler biraz canınızı sıkabilir ama bir yola gitmek isteyeceksiniz. Yolunuzu bir telefon sonrasında enge, e, gitmekten vazgeçeceksiniz. üç rakamı ve E harfi sizin için önemli olacak. Bu kişiden alacağınız bir kısmet, bir anahtar gözüküyor ya da bir anlaşma ile ilgili bir anahtar. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Eğer uzun zamandan beri iş konusunda sıkıntılar yaşayan bir Oğlak burcuysanız. Kolay kolay oğlaklar işsiz kalmaz ama işinizden memnun değilsiniz. Yeni bir sektöre atılmak istiyorsunuz. Aralık ayının sonlarına doğru bu konuyla alakalı daha net oluşumlar var ama şu an fikir bazında bir şeyler oluşmaya başlamış olacak aralığın başından itibaren. Yeni bir yatırım, yeni bir iş kapısı veya yeni bir sektörde yeniden bir başlangıcınız gözüküyor. Bu konuyla ilgili bir anahtar gözüküyor. Ortaklaşa bir iş yapmayı düşünebilirsiniz. Üç kişi ortaklı olacaktır muhtemelen. Bu konuyla alakalı girişimlerinizde bulunuyorsunuz. Bir şey, giden bir şeyin geri gelmesi var ama bu e, para anlamında değil, sanki insan anlamında giden bir kişinin tekrar hayatınıza dönmesi var. Bu aşk anlamında bir e, konu. Aşktan yana uzun zamandır beri yüzünüz gülmüyor ama e, şimdi son zamanlarda yüzü gülmeyenler için gülecek kapılar açılıyor. Giden kişilerin tekrardan gelmesi var. Hani bu ne kadar sağlıklı olur bilmiyorum ama beklediğiniz bir şeylerin olması anlamında sizin için iyi bir gelişme. Fakat şimdi mi diyeceksiniz, zamanlama konusunda sıkıntılar var. Öyle bir yerdeki hani kafanızın tam da işle yoğun olacağı bir dönemde aşk kapısı sizin için önünüze açılacak gözüküyor. Bu konuda sizin kafanızın karmaşıklığına, duyguyla mantık arasında gidip gelişinize sebep olacak. Bu yüzden de etrafınızda biraz asabi davranışlar sergileyebilirsiniz. İnsanların sizi anlamadığı konusunda serzenişlerde bulunuyorken bulacaksınız kendinizi. Oysa ki siz kendi içinizdeki söylediklerinizi dışarıya yansıtmakta sıkıntılar yaşıyor olacaksınız. İletişim konusunda bazı sıkıntılar önünüze serilecek. Bu da hem işinize hem e, özel hayatınıza yansıyacak. O yüzden belki de kafanızın şu andan itibaren toplasanız çok iyi olacak. Çünkü net bir cümle kurmakta dahi zorlanacağınız bir döneme giriyorsunuz.
Ha, bu dönem geçmeyecek mi? Geçecek ama kısa dalgalı saçlı bir kadın. Orta yaşın üzerinde kırklı ellili yaşlarında güleç yüzlü bir kadın ama burnu eğrilik, hafif e, çıkın. Burun kısmı bayağı bir göze hitap eden bir durumda. Bir rahatsızlığı nedeniyle sizin gündeminiz bir anda oraya kanalize olacak. Aslında bu dönem siz etrafınızdaki insanlarla ilgilenmek durumunda kalacaksınız. O yüzden de kafanızın karışması çok fazlasıyla normal gelecek. Keskin kararlar almaya çalışacaksınız ama bu dönemi yumuşak atlatsanız sizin açınızdan iyi olacak. Çünkü kararlar almak kısmında eğer erteleyebilirseniz erteleyin. Bu yılın sonunu bulsanız iyi olacak kararlar konusunda. Kararlarınızdan biraz pişmanlık gözükecek Aralık ayında ya da aralığın sonunu beklerseniz bu konuda daha net cümleler kullanabilirsiniz. Ee, bir şey çıkmış elinizden yaşlı bir kişiye karşı ama bu çıkan şeyin e, sanki pişmanlığını yaşıyorsunuz. Yapmasaydım etmeseydim der gibi. E, bununla ilgili e, kulağınıza gelen cümleler de sizi biraz bu konuda daha fazla cümle kurduracak, pişman ettirecek ama ileriye dönük olarak bu konuda ya iyi ki yapmışım diyeceksiniz belki de. O yüzden çok da pişmanlık sizin işinize yaramayacak. Çenesi sivri, burnu sivri bir erkekle ilgili bir görüşmeniz var. Bu erkekle yaşadığınız bir sıkıntı ve güzel, hani şöyle diyeceğim, Marilyn Monroe tipli bir surat, sarışın bir kadın, yuvarlak suratlı, küçük ağızlı, gözleri küçük bir kadın. Böyle bir kadınla alakalı da güzel, temiz bir haberiniz var. Ee, bel ağrıları gözüküyor size bu dönemde. Bel, sağlığınız açısından dikkat etseniz iyi olacak. Kafanızın sanki bir tarafı çok ağrıyor, bir tarafı boşluktaymış gibi. Bu bir nevi tansiyonla alakalı sorunlara, başınızdaki ağrılara dikkat etseniz iyi olacak. Sağlığınızla da birlikte bazı olaylar sizi tetikleyecek ama hani diyeceksiniz ki hiç mi iyi bir şey yok? Aslında bunların hepsi iyi bir şeyi işaret ediyor. Sizin ayaklarınızın üzerinde silkinmeniz için daha e, net adımlar atabilmeniz için kararlar almak demiyorum, net adımlar atmanız gerekiyor. Aldığınız kararları artık uygulamaya dökmeniz gerekiyor. Hani o kırılır bu kırılır demektense ben ne istiyorum cümlesini daha çok kuracaksınız. A harfi ile ilgili gelecek güzel bir haber sizin gündeminizi bir anda değiştirecek. F harfi bir kişiyle konuşmanız var.
Birdenbire bir uçak yolculuğuna çıkmak zorunda kalacaksınız. Bir iş anlaşması yapacaksınız. Bu iş anlaşması ileriye dönük sizi karlı bir yatırım haline getirecek. Küçük küçük kısmetleriniz var ama üç kişi ortaklı bir iş yapıyorsunuz. Bu iş özel hayatla ilgili olabilir, iş maddi anlamda bir şey olabilir ama üç kişi ortaklı yaptığınız şeyden bir karınız var. Tek başınıza yaptığınız şeyde sıkıntı varken üç kişi ortaklı yaptığınız şeyde bir kar gözüküyor bu arada. Elinize geçecek bir miktar para, bu parayla da alacağınız bir eşya gözüküyor. Hatta ikinci bir eşyayı da belli bir yatırım çerçevesinde alacağa benziyorsunuz. Dışarısı sizin için çok fazlasıyla yoğun ve gündemde olacak. Kalabalıkların içerisinde çok fazla bulunacaksınız. O yüzden sağlığınız konusunda bazı olaylara dikkat etseniz iyi olacak. Bir sevinç gözyaşı dökeceğiniz bir müjdeli haberiniz var. Nazar biraz etrafınızda dolaşırken bu konuyla alakalı da kısmetleriniz kapınızda bekliyor olacak. Sanki yeni bir düzen kurarmış gibi iç içe geçmiş bir halkalar şeyi var. Bunlar arasında bağlantı kurmakta biraz sıkıntı var. Hani her şey sanki birbirine zıttıymış gibi davranıyor. Bir temiz gözyaşınız var ama bir sıkıntıyı, öyle büyük bir sıkıntı atlatıyorsunuz ki onun arkasında bir temiz gözyaşı var. Ya da uzun zamandır beri sıkıntıda olduğunuz bir konudan güzel, temiz bir haberiniz varmış gibi gözüküyor. Sıkıntılarınızın içerisinden bir ev hanesi ve aydınlık bir şekilde çıktı. Bu çatı sizin yeni haneniz olabilir veya hanenizin içerisinde mutlu, sevindirici bir haber alabilirsiniz. Buradan bir kadından alacağınız bir haber gözüküyor. Bir bebek veya bir müjdeleyici bir haber. Eğer bebek beklentisi, bekar bir Oğlak burcuysanız, bebek beklentiniz yoksa birdenbire alacağınız bir haber sizi mutlu etmeye yetecek gibi gözüküyor burada. yedi rakamı sizin için önemli olacak ve bununla ilgili bir bağlantılı bir kişiyle ilgili güzel temiz bir haberiniz ve bir çatı yine burada gözüküyor. Bir evle ilgili bir gelişmeniz var arkadaşlar. Birdenbire bir ev almak veya evinize girecek yeni eşyalar veya tümden evinizi yenilemek gibi bir şeylerle gerçekleşebilirsiniz. Evet, yakın zamanda iki bin yirmi bir için genel burçlar yorumlar, burç burç yorumları yükleyeceğim. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.